Bismillahirrahmanirrahim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ehli beytihi tayyibin tahirin ve la'nud daim ala a'daihim ecmain. Kıymetli müminler, değerli dostlar, ee, önceden Ramazan ayının şart olduğunu, Alevilikte şart olduğunu ayetler ve rivayetlerde e, söylemiştik. Peygamber Efendimiz ve Ehl-i Beyt'inden gelen rivayetlerle bunu ispatlamıştık. Kısaca bazı ayet ve bazı rivayetleri nakletmiştik. E, şimdiki konumuz e, şu. Alevilikte Muharrem orucu tutmak şart mıdır? Buna kısa bir cevap vereceğiz. Ee, öncelikle bunu e, hatırlatmakta fayda var. Önceden de söyledik. Ee, her konuda bir uzman var. Her konuda uzmanına danışmamız gerekiyor. Ee, her konunun bir yetkilisi var. Dini konularda da yetkilimiz bizim Peygamber Efendimiz. Kanunu koyan Allah'tır, insanı yaratan Allah'tır, ona düzen veren Allah'tır. İnsanın sahibi olduğu için, insanı en iyi tanıdığı için Allah kanunu koyar. Allah insanlara yol gösterir. Allah e, insanları hedefine ulaştıracak vesileleri hazırlar ve hazırlamıştır. Kur'an bunlardan bir tanesi. Bir tanesi de Peygamber Efendimiz ve ondan sonra da Ehl-i Beyt'i insanlara kılavuzluk etmiş. İnsanlar kendi akıl ve fıtratlarıyla da e, hedefe doğru gitmekteler. Peygamber Efendimiz'den sonra Allah bizlere e, Ehl-i Beyt'e uymamızı, Peygamber Efendimiz'e Peygamber Efendimiz de bunu söylemiş. Kur'an ve Ehl-i Beyt'i size bırakıyorum diye buyurmuştur. E, onlar Nuh'un gemisi gibidir. Onlara binen kurtulur, o gemiye binmeyen boğulur diye buyurulmuş. Bu açık ve herkesin bildiği şeyler. O yüzden Ehl-i Beyt'ten öne de geçilmez, onlardan geri de kalınmaz. Ancak onlara uyulur ve hedefe varılır. Ee, evet, Peygamber Efendimiz ve Ehl-i Beyt'e göre, Kur'an'a göre Allahu Teala'nın Ramazan orucunu farz kıldığını, tutulması gerektiğini önceki videolarda e, ispatlamış olduk. Şimdi bakalım e, Kur'an ve Ehl-i Beyt'e göre, İslam'a göre, Aleviliğe göre Muharrem orucu, orucu tutmak şart mıdır, değil midir? Ona kısaca bir bakalım. Ee, orucu dört kısma ayrılmış, ayırmışlar müçtehitlerimiz, fakihlerimiz. Ehl-i Beyt fakihleri, Ehl-i Beyt müçtehitleri, bu konuda uzman olan kişilere de uyulması gerekiyor. Çünkü Ehl-i Beyt bizlere emretmiş ki bizim yolumuzda giden, bizim yaşantımızı bilen ve bizlere uyan e, ve bizlerin konusunda, din konusunda uzman olan kişilere uymamızı emretmişler. Bunlar Ehl-i Beyt fakih, e, Ehl-i Beyt yolunda, Caferi yolunda fakih olanlar, müçtehit olanlar e, bu konuda uzmanlık elde etmişler. Yetkili kişilerdir. O yüzden de bu gibi konularda onlara uymamız gerekiyor. Ya da kendimiz e, müçtehit olmamız gerekiyor, fakih olmamız gerekiyor, uzman olmamız gerekiyor. O zaman taklit gerekmez. E, uzmanlarımız da yetkili kişiler de din konusunda, Caferi Ehl-i Beyt konusunda, Alevilik konusundaki uzman kişiler de orucun dört kısmı olduğunu söylemişler. Bunlar vacip, yani tutulması gereken oruçlar. Mesela Ramazan orucu. Bu bütün e, herkesin kabul ettiği, ittifak ettiği, uzmanların kabul ettiği bir şey. E, haram oruç. Hmm, bayramlarda tutulan oruç haramdır, tutulamaz bayramlarda. Ramazan bayramında, e, Kurban bayramında gibi. Bazı oruçlar mekruhtur, yani tutulması iyi değildir. Mesela e, Muharrem ayının onuncu günü, Hazreti Hüseyin'in şehit olduğu gün oruç tutmak iyi olmadığı diye fetva, iyi olmadığına dair fetva verilmiş. Ama tutulması da haram değil ama tutmamak daha iyi olarak fetva verilmiş. E, bazı oruçlar da mustahaptır. Mesela yani tutulması daha iyi ve sevap olan oruçlar. Bunlar mesela Recep ayının tamamında, Şaban ayının tamamını oruç tutmak gibi e, oruçlar müstehaptır. Ve Muharrem ayının da birinci ve üçüncü günü oruç tutmanın müstehap olduğu fetva verilmiş bu şekilde. Evet, Ehl-i Beyt ise e, Ramazan orucunu tutmayı tutmayı farz kılmışlar. Kur'an ve Ehl-i Beyt, Ehl-i Beyt'e göre oruç, Ramazan orucu tutmak farzdır. Ehl-i Beyt'imiz, on iki imamlarımız, e, Peygamber Efendimiz Ramazan orucunu tutmuşlar. E, hastalık ve bir mazeret dışında tutulmasının şart olduğunu söylemişler ve uygulamışlar. Yıllarca e, bütün müçtehitlerimiz bu sonuca varmışlar.
E, Muharrem ayı bildiğiniz gibi haram aylardan birisi, e, kamer aylardan ilki olarak geçmekte. E, ilk, İslam'ın ilk yıllarında e, şey, e, Muharrem ayının olduğu, Muharrem ayı oruç, Muharrem ayı orucu tutulduğu, birinci gün, üçüncü gün gibi günlerde oruç tutulduğu e, şey edilmiş, e, zikredilmiş. Mesela Vesail-i Şia kitabında e, Muharrem ayına ait oruçlar, birinci günü oruç tutmak, üçüncü günü, Muharrem ayının üçüncü günü oruç tutmak gibi tavsiyelerde bulunmuş rivayetler var. E, ama bunlar müstehap olarak e, uzmanlar tarafından neticeye vardırılmış. E, bu yüzden de bunlar şart değil. İmamlarımız tutmuş olsa da, e, Peygamberimiz tutmuş olsa da, tavsiye etse de bunlar şart olarak değil, tutulmasının iyi olduğunu, birinci ve üçüncü günü gibi günlerde oruç, e, Muharrem orucunu tutmak iyi olduğunu, onuncu gün ise mekruh olduğu fetva olarak verilmiş. Bu yüzden de e, Muharrem ayının şart olmadığı e, ittifaken bildirilmiş bize fetva olarak. Sünni kardeşlerimiz de e, Ramazan ayı orucunu tutuyorlar. Onlar da Müslümanlar, biz de Müslümanız. E, aramızda ortak noktalarımız var, e, farklı noktalarımız var. En büyük farkımız da bizim e, Peygamber Efendimiz'den sonra ilk halifeyi Hazreti Ali, daha sonra Hazreti Hasan Hüseyin, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin, daha sonra ta on ikinci imamımıza kadar on iki halifeyi biz on iki imamı halife olarak biliyoruz. Ee, en büyük farklarımızdan birisi on iki imam inancı, ilk halifenin kim olduğu konusu. Biz Hazreti Ali ve daha sonra on bir imamı kabul ediyoruz. Ee, Sünni kardeşlerimiz de dördüncü halife olarak Hazreti Ali'yi kabul ediyorlar. Bazı farklılıklarımız var, ufak tefek farklılıklarımız var. Ama ortak noktalarımız var. Onlar da Allah'a inanıyor. Biz de Allah'a inanıyoruz. Biz Kur'an'a inanıyoruz. Onlar da Kur'an'a inanıyor. Ee, biz ahirete inanıyoruz. Sünni kardeşlerimiz de inanıyor. Ee, onlar inanıyorsa diye biz reddetmemiz diye bir, bir şey mümkün olamaz. Onlar içkiyi haram biliyor diye biz helal bilemeyiz. Hazreti Peygamber'in helali kıyamete kadar helaldir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Muhammed'in haramı kıyamete kadar haramdır. O yüzden de e, İslam çatısı altında biriz. E, hepimiz kardeşiz. Düşmanlar bizi birbirimize kırdırmak ve e, bizi bölmek istiyorlar. Bizlere zarar vermek istiyorlar. E, ve İslam'ı da İslam dışına çıkarmak istiyorlar. Alevileri ve Sünnileri de aynı şekilde. E, büyük bir program var. Bu şekilde sömürü sömürebileceklerini, insanları birbirine vurduracaklarını, e, kolay lokma haline getirip yöneteceklerini e, bildikleri için bu oyuna her zaman başvurdular. Ama biz Aleviler olarak e, İslam'ız, Kur'an'a ve Ehl-i Beyt'e tabiiz, Peygamber'e tabiiz. E, Sünni kardeşlerimize de, onlar da İslam'dır. E, bazı farklılıklarımız var. Onlar farklılıkları ön plana değil de e, ortak noktalarımızı ön plana çıkarıp dostluğumuzu pekiştirmemiz, kardeşliğimizi pekiştirmemiz gerekiyor. Düşmanına, e, düşmanın bu sömürüsüne karşı gelmemiz gerekiyor. Ve aramızdaki farkları da yavaş yavaş giderebilirsek gidermeye çalışmalıyız. Ee, sonuç olarak diyeceğimiz Ramazan orucu şarttır. Ee, ve Kur'an'da, Peygamber Efendimizin, Ehl-i Beyt'in sözlerinde, on iki imamların sözlerinde ve yaşantılarında tutulmuştur Ramazan orucu. Muharrem orucu ise tavsiye edilmiştir. Birinci ve üçüncü günü gibi. Muharrem ayının onuncu günü tutulmaması tavsiye edilmiş, edilmiştir. Tutulmaması tavsiye edilmiştir. Ee, ve e, Muharrem ayı oruç ayı değildir. Muharrem ayı yas ayıdır, matem ayıdır. Hazreti Hüseyin'in matemini yaşama, onun hedefini anlama, onun yolunu daha iyi kavrama ve insanlara tanıtma ve hep birlikte e, can verdiği Allah için, Kur'an için, İslam yolu için Hazreti Hüseyin ve yarenlerinin o hedeflerini daha iyi tanıma e, ve o yolda daha da ilerleme, İmam Hüseyin'i daha iyi takip etme ve onun yolunda daha iyi gitme, böylece Allah rızasını kazanma, Allah'a kul olma e, amacını güder Muharrem ayı. İnşallah Allahu Teala hepimize, e, İmam Hüseyin'e, Kur'an'a, Ehl-i Beyt'e, e, Allahu Teala en iyi şekilde kul olup e, bu şekilde yüce saadetlere ermeyi hepimize nasip etsin. Allah hepimizi muvaffak etsin.